Şeker fabrikası kilogramı dokuz T L olan on beş ton A türü şeker ile kilogramı on iki T L olan B ton B türü şekeri karıştırmış ve elde ettiği harman şekerin karışımın karışımını on iki T L'den satmıştır. Tamam arkadaşlar bak bu soru aslında biraz da hani bu denklemde var ya çerez merezlek falan karıştırıyor. Aslında ona benziyor. Şimdi size güzel bir mantık anlatacağım. Bu mantığı uygularsanız arkadaşlarım hiçbir sıkıntı yaşamayacaksınızdır umuyorum. Buna göre demiş harman şekerin satışından elde edilen gelir şekerlerin ayrı ayrı satılmasıyla elde edilecek gelirden kaç T L fazladır demiş. Arkadaşlar şimdi bakın önemli bir soru tarzı. Şimdi benim elimde elimde on beş artı yirmiden otuz beş ton ürün var. on beş ton A'dan yirmi ton B'den olmak üzere otuz beş ton ürün var. Şimdi arkadaşlar bunlar ayrı ayrı karıştırılırsa, bak ayrı ayrı karıştırılsaydı, yani dokuz çarpı on beş artı on iki çarpı yirmi, o da eşittir arkadaşlarım yüz otuz beş artı iki yüz kırktan toplamda üç yüz yetmiş beş T L mi olacak, yani Türk lirası olacak değil mi arkadaşlarım? Bak ama bana ne diyor? Elde edilen harman şekerin karışımı on iki T L'den satılmıştır diyor. Arkadaşlar toplamda otuz beş ton ürünüm yok mu benim? Bu otuz beş ton ne yapılmış? on iki liradan satılmış. otuz beş ile on ikiyi çarparsam dostlarım eksi üç yüz yetmiş beş dersem benim elde edilecek karım olmaz mı arkadaşlar? Yani kaç fazla olduğunu bulmaz mıyım? Haydi bakalım yapalım o zaman. otuz beş ile on ikiyi çarpalım. yetmiş, otuz beş, sıfır, on elde var dört yüz yirmi. dört yüz yirmi eksi üç yüz yetmiş beş eşittir yirmi, yirmi beş daha. Yani burası da kırk beş bin. Yani cevabınız Ceyhan oldu. Hocam mantığın ne? Önce karıştırmadanki fiyatını buldum. Karıştırmasaydım ayrı ayrı satsaydım fiyatını buldum üç yüz yetmiş beş T L. Sonra ne diyor? Karıştırıldıktan sonra kilogramı on iki T L'den diyor. Karıştırdığım zaman elimde otuz beş ton olacak. on iki ile çarparsam arkadaşlarım ne yapıyormuş? O da dört yüz yirmi mi yapıyormuş? dört yüz yirmiden bunu çıkartırsam da aradaki fark benim ne olacak? Elde edecek gelirim olmuş.